Bu gece yemeğe gitmemiz iyi bir fikirdi değil mi Gülsüm?
Ya keşke Rıza da burada olsaydı. Ne dersin?
Ne?
Ne güzel masaya çıkartıp oynatırdık. Para bile takardık hatta.
Buranın en güzel oteline getirdim seni.
Harika.
Beğendin mi? Hadi gel. Odalarını göstereyim sana. Bakalım yatakları rahat mı? Yusuf.
Buyur abi.
Lobiye adam koy. Geldiğimizi öğrenmiş olabilirler.
Tamam abi.
Bak anahtarları aldım bile. Hadi odamıza çıkalım.
Geç bile kaldık sevgilim. Öne baksana kardeşim.
Ah, çok özür dilerim. Bütün kabahat benim.
Bir daha olmasını affetmem ona göre.
Asla olmayacak efendim. Tekrar çok özür dilerim. Hayırlı geceler.
Yok şef. Beyaz takım elbiseni yanına almana gerek yok. Ne? Ya şef, köye mi gidiyoruz, aşk gemisiyle yolculuğa mı çıkıyoruz? Ben hala tam anlayamadım biliyor musun? Ne? İkisi de aynı şey mi? Hadi şef sana iyi uykular hadi. Pembe dizili rüyalar, yarın görüşürüz ne olur. Tamam şef tamam, saatimi kurarım tamam, hadi iyi geceler. Günaydın şef.
Günaydın, günaydın.
Aa, güzel bir şey bu. Nereden buldun bunu şef?
Aa, bir arkadaştan ödünç aldım.
Tren gibi ya, çok güzel.
Yolumuz uzun ancak bununla rahat edebiliriz diye düşündüm.
İyi düşünmüşsün şef.
Hadi bakalım bavulları şuraya koyalım.
Başka bir şey kaldı mı köylü kızı?
Belgin abla var işte.
Ya başka eşya kaldı mı demek istiyorum köylü
Şuraya, şuraya.
İşte geldim.
kızı.
Ah, günaydın Belgin Hanım.
Merhaba Kemal Bey. Ne kadar güzel bir araba bu.
Çok güzel değil mi?
Çok.
Bizim aramızdaki gizli değil. Evet, bir arkadaşımdan ödünç aldım. Uzun bir yolda rahat ederiz diye düşündüm demek istedim.
Çok güzel, ben biliyorum.
Ben gidip kapıları kontrol edeyim.
Bir dakika Belgin Hanım, ben açayım kapıyı. Zeynep sen niye binmiyorsun?
Yok yok, ben Memoli'yi bekliyorum.
Oo Memoli abi ne haber?
Rambocuğum şimdi olmaz. Çok önemli, gitmem lazım benim.
Abi gizli görev falan var ha.
Gizli görev falan yok. Hadi taşlara basma. Hadi gir içeri.
Memoli oğlum gelmiş.
Gelmedim, gelmedim Güzin teyzeciğim. Sadece geçiyordum. Transit geçiş yapıyordum.
<laughs> Yap yap.
Tabii. Nereye böyle?
Zeynep'i köyüne götürüyoruz da.
Ne? Köye mi?
Evet, ben Belgin abla, Komiser Kemal falan hep beraber sıkılmasın diye yolda işte götürüyoruz. Çok acelem var benim.
Tüh, tüh, hiç haberimiz olmadı ayol. Hazırlık yapardık.
Hazırlık mı?
Aa, tabii.
Memoli abi beni de götür ne olur.
Olmaz oğlum olmaz, saçmalama.
Abi ne olur beni de götür ne olursun Memoli abi ya.
Oğlum hem sen gelirsen İstanbul'da kötülerle kim uğraşacak değil mi?
Memoli nerede kaldı?
Geliyorum Zeyno, bakın çok acelem var.
Aklıma bir şey geldi.
Ana nereye gidiyor?
Gizli görev var.
Rambo!
Deli bu be.
En iyisi perde taktırmak galiba. Neyse zaten. Hırsız bu eve girerse zehirlenir ölür. Aa, çantayı burada unutmuşuz ya.
Ya Memoli!
Geldim Zeyno, geldim. Hadi hadi. Güzin ablayla Rambo da geliyor.
Yok yok, Rambo gizli göreve gitti. Aman ne diyorum ben be?
Ay, ay. Bekleyin, bekleyin. Ay, ay.
Kaç Zeyno, kaç Zeyno.
Hadi.
Açın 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 açın.
Ah Zeynepciğim, ay, gidiyormuşsun ha?
Ay. Ya ya ya.
Yavrum gel.
Ya Güzin ablacığım ne gerek vardı bu kadar suya?
Dönüşün çabuk olur inşallah.
Yazık günah.
Aa, kalabalıksınız evladım, anca yeter. Hadi, hadi binin de dökeyim. Hadi, hadi yavrum, hadi yavrum.
Dök dök ablacığım, mahalleyi yıkarsın, hadi dök.
Oo. Dök. Berk. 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 Aa, bavullarını unutmuşlar. Aa, tüh tüh tüh. Hay Allah. Berk. Neredesin oğlum? Berk.
Siz orada rahat mısınız Belgin Hanımcığım?
Rahatım efendim, rahatım. Siz keyfinize bakın.
Sen de rahat mısın köylü kızı?
Rahatım rahatım da heyecandan kalbim yerinden çıkacak.
Niye?
Köye dönüyorum ya.
Ha, ben hala olaya inanamadığım için hiçbir şey hissetmiyorum gördüğünüz gibi. Kesin birazdan bir şey gelir başımıza, 2 ay daha kalırız buralarda.
Abla bir şey söylesene şuna ya. Bak gene başladı ha. Yine dalga geçiyor benimle.
Yanlış bir şey mi söyledim ben şimdi ablacığım?
Yapma Memoli. Bütün bu yol boyu takışacaksınız yani, çekeceğimiz var sizden. Aa, bu benim en çok sevdiğim şarkı.
Sahi mi Belgin Hanımcığım? <laughs> Benim de.
Çok büyük bir rastlantı. Çok eski bir şarkıdır bu. Daha önceden biliyor muydunuz? Memoli, senin işin değil mi bunlar?
Efendim abla. Yok ablacığım, benim ne işim olacak şarkıyla markayla, ben yoluma bakıyorum.
Artık ben seninim derdim.
Deniz, güneş ve tatil. İşte hayat bu Yusuf. İşte hayat bu.
Bakıyorum şiir gibi konuşmaya başladın.
İnsanın şair olası geliyor.
Bence şairliği bırakıp gerçek dünyaya dönsen daha iyi olur Kürşat. Adamlarla randevumuza hazırlanalım artık.
Sen gelmiyorsun sevgilim.
Nasıl? Anlamadım. <laughs> Bunu kaçıracağımı düşünmüyorsun herhalde.
Maalesef canım. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Rıza'nın orada başımıza gelenleri hatırlasana. Gülsüm sen buraların tadını keyfini çıkar. Hadi Yusuf, gidelim.
Tamam abi.
Yusuf adamlar kaçta demişlerdi?
9'da abi.
Saat kaç?
11 abi.
Geç kaldık desene.
Biraz abi.
Kolay gelsin.
Sağır bu ya.
Birine mi baktınız?
Kılıç Mehmet'i arıyoruz.
Çok geç kaldınız.
Kılıç Mehmet sen misin?
Sizce?
Oyunu bırakalım da işimize bakalım ha. Ne dersin Kılıç Mehmet?
Beni takip edin.
Nereye gidiyoruz?
Merak etmeyin, sakin olun.
Nereye gidiyorsunuz?
Yusuf. Neler oluyor?
Anlamadım ki abi. Abi.
Sen de kimsin be? Kılıç Mehmet nerede?
Kılıç Mehmet benim.
Sen misin?
Dost gelir geçer, düşman birikir derler, bilir misin Kürşat? Son zamanlarda düşmanımız çok birikti. Herkesin karşısına böyle kafadan çıkamaz oldu.
Ha. Az solist gibi herkesten sonra çıkıyorum desene şuna.
Çok geç kaldınız.
Anca işte. Duş, tıraş, hazırlıklar filan. Koskoca Kılıç Mehmet'in huzuruna çıkıyoruz değil mi? İlk kez tanışıyoruz. İlk intiba çok önemlidir değil mi Kılıç Mehmet?
Önemlidir tabii, önemlidir de biz paranın intibahına daha çok inanıyoruz.
Nasıl yani?
İşler değişti. Yeni bir alıcı daha çıktı.
Yeni bir alıcı daha mı?
Hem de senden daha çok parası olan bir alıcı.
Ana? Sen ne yapıyorsun burada ana?
Çamaşır yıkıyorum oğul, görmüyor musun?
Anam sen artık ağa anasısın. Değdirme sen o ellerini bu işlere.
Aa nasıl oluruz ama kim olduğumuzu unutmayız oğul. Senin ağalığın bizim yüzümüzü ağartır, göğsümüzü kabartır sadece. Ne tepeden bakarız kimseye ne de zenginlik, züppelik taslarız.
Haklısın ana. Bize de bu yakışır zaten.
Elif anayla konuşmuşsun, duydum.
Nereden duydun anam? Zeyno bir dönsün hele. Ona da anlatacağım benim suçum olmadığını. Bu dava yüzünden ayrı gayrı düştüğümüzü. Bu davayı ben bitireceğim ana. Bittiğinde de gene düğünümüz olacak. Gene şenliğimiz olacak.
Kolay gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.